The King is Watching oynuyoruz. Biraz oyunu denedim. Bir şeyler öğrendim gibi bir şey diyeyim hatta. Biraz tutorial oynadık. Kehanetimize bakıyoruz. Kehanetimize baktık. Su. Başlangıçta su önemli burada. Demolish ederiz yani. Patlatırız, hiç sıkıntı yok burada. Bir tane buradan koysam şu anlık eyvallah. İlk saldırıya kadar bir aslında buradan bir seni hareket ettirebiliyor muyum? Yok, gerek yok aslında. Bunu hareket ettiririm böyle. Sana da buraya bir şey koysam. Köylü almam lazım bir an önce, yoksa ben buradan knockout olarak çıkabilirim büyük ihtimalle. Bir tane köylü koyalım. Şöyle yapalım o ara. Köylüler üretilmeye dursun. Çünkü 6 tane buğday karşılığında, yok 6 buğday değil. Odun karşılığında burada bir biz şey yapabiliyoruz. Marketi üretmeye gerek var mı şu an? İşte bir üretelim aslında. Hiç bize şey yapmaz, zarar dokunmaz. İlk bir savaşımızı atlatalım. Buraya markette neyi trade'leyebileceğimizi gösteririz. Well yapalım bir. 2'de 2 zaten şu an ve büyük ihtimalle bir dakika. Ne diyor bize? Pat diyor. Burada bizim şu an demir şeyimiz yok. 5 şey karşılığında bunu sattık mesela. Iron Mine yapabiliriz. Bir de tree var. Ağaç diyor. Bir tane verir diyor. Hiç gerek var mı şu an elimizde? Kehanetimizi ayarlayabiliriz. Şöyle bir küçük bir ordu getirebiliriz karşımıza. Bir sonraki bölüm wave'de bu gelsin. Bir sonraki wave'de bu gelsin. Kehanetleri ayarladık. Bu ne diyor lan? Burst into your palace, spoken angry. Ne diyorsun oğlum sen? Orman konuştu ve öfkeli diyor. İşte kendini kalıyla yükselen domuz falan filan diyor. Yükselen domuz ne demek? Ya biraz Taş, harç kralı falan filan. Bu alttakiler ne oluyor şimdi? Ben ne karşılığında ne alıyorum? Yeşil bir ormanlık yayınla. Buradaki tek kral benim. Yaban domuzunu öldür. Kaynak mı? Aynen, kaynak alıyoruz. Konuşan mantarlar mı? Rüya olmalı. Asker al diyor. Askerleri alacağım. Şu anda bize yardımı olur belli bir süre. Biz götürür mü götürür. Öyle diyelim. Ama şunun bir tık daha büyümesi lazım. Bak şu an dörtledikten sonra asker üretimini durduracağım gibi bir şey diyeyim hatta ben. Biraz fazladan bir altınımız olsun. Eyvallah. Biraz şimdi kasılmaya başlayalım. Kasılmaya başladıktan sonra araştırma tezgahını oluşturup büyük ihtimalle oradan tık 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 diye yürüteceğim oyunu. Hani belki bunu dörtleyebiliriz. Belki bunu kapsadığı alanı büyütürüz diye düşünüyorum. Ama bizim askerler knockout olmazsa tabii ki de. Ya da bunları kale alıyor mu bu? Zombi, dev goblinler. Goblin çetesi. Kale alıyor musun? Barikat Hunters diyor. Slow down enemies, Ranger attack. Milita Camp diyor. Bunu yapabiliriz aslında ya da Fight for your high capacity starter hut. Bunu seçeceğim. 45 tane de şey veriyor. Ore alabilirim buradan. Kapasiteyi bir tık arttırmış olacağız. Buradan hemen bir su kaynağı elde edelim. Bunu bir stoplayalım trade'e. Buradan bir şey kurabiliyor muyum ben? Hayır, kuramıyorum tabii ki de. Hemen bir şuradan şunu azaltacağım. Buradan da demolish building deyip bunu alacağım buradan. Buradan bir tahıl elde edeyim. Çünkü bütün tahıllarımı sattım. Öyle bir sıkıntım var. Bütün tahıllarımı sattığım için de <laughs> bir şey elde edemiyorum. Clay üretmeye gerek var mı? Clay bir tane de elimizde fazladan şey olsun, öyle düşünelim. Zaten şu anda bir elimizdeki askerlerin sayısını arttıramıyoruz.
5 kişiler ve biz 5 kişiyiz. Bakalım. Canları hızlı gidiyor. Fazla vuruyor bu. Bakayım 4 vuruyor. 180 canlı 2 tane bak. Köpek gibi güçlü 2 tane elemanım var. Tamam, bu tek kullanımlık mı? Ben onu bilmek istiyorum sadece şu anda. Tek kullanımlık değilse mükemmel. Buradan bir araştırmamızı halledelim. O arada bir tahıl kasalım. Böyle şu an bence iyi. Bunlar ölene kadar, elimizdeki elemanlar gidene kadar hem bir araştırmamız tamamlanmış olur. Hem bu çark döner. Onlar da kapışıyor bakalım. Bu ne? Dur. Yanlış bir hareket yapmayalım şimdi. Hiç gerek yok. Şu an Goblin Lord'u Mordu hiç gerek yok. Bizim askerler öldü mesela şu anda. Trader diyor. Trader'la neyi trade'leyebilirim ki? Longbowman diyor. Ne alabilirim ben buradan? Oduna hiç gerek yok. Gold Mine. Gold Mine alsam bir tane satışa hiç gerek kalmaz. Ama büyük ihtimalle ben şeyi alacağım ya. Bunu alacağım. Kusura bakmasın kimse. Castle denen şeyi alacağım. O zaman onu da böyle yapacağız. İşte altınımız ne kadar var? 140 tane altınımız var abi. Biz buradan bunu durduracağız. Böyle. Hani 28 tane bundan yapıp şöyle yaparız. Ama ilk önce bir bu kasılırken hem biraz fazla fazla kasılsın. Buradan bir eleman üretelim yani, anladın mı? Research table. Bence alırız bu turu. Bunu hiç craftlamaya gerek yok. Buradan eleman craftlayalım artık. Hani bir tık daha güçlü bir eleman craftlamış oluruz. Bomb pit ne kadar güçlü bomb pitler. Okçu da alabiliriz. Ama bomb pit daha iyi sanki. Big Well diyor. Ağaç diyor. Crystal Mine diyor. Ağaç alalım. Marketten kristal karşılığında üzüm falan alabilirsin diyor. Basic Blueprint. Goblin Pig. Başta olsun bu. Şimdi biraz bunları fazla yaparsam bu tur tokat diyebiliriz de. Blue Slime koyalım. Biraz öyle olsun.
7 moral diyor. Tom'u satalım. Tome denen şeyi. Bizim elimizde de eleman olsun. Hat koyduğum zaman ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Buradan Big Well yapalım bir tane. Kuyu. Bakayım aslında şöyle yaparsam bu elimizdeki tükenmiş olacak bir tık. Bakayım bu turu alırız ya bence. Kristal Mine gerek var mı? Kristal Mine'ım var mı benim? Var mıymış? Yokmuş. O yüzden gerek yokmuş pek de. Buradan üretim yapıyormuşum zaten ben. Neyse o ara ben bir trade'e açılayım. Trade yapayım köşede. Hatta bunu bir durduralım. Buradan su üretelim biraz fazlaca. Oğlum bizim mushroomlar kalmadı mı? Aa, eleman sayımız niye bizim yerde şu an? Tokat diyoruz hatta. Şu mushroom yok bizde. Bomb pit yapamıyor muyum? Yapamıyorum çünkü ben ağaç mı kasmayı unuttum? Evet, onu fark ettim. Ağaç kasmayı unutmuşuz. Buradan hemen bir ağaç kasalım yoksa biz baya güzel tokat yiyeceğiz bu arkadaşlar. Hadi abi bir eleman çıkartın buradan bir an önce yoksa ben bayağı hızlı bir şekilde tokat yiyeceğim. O tek kişi alır ya bence. Haydi oğlum alırsın. Kanka yani şöyle diyeyim, hiç gerek yok ya. Yani bakayım bir Whipsman nerede abi? Herkes geliyor geliyor eyvallah da. Bu kaç liraya gidiyor? 6 liraya geliyor gidiyor işte. Biz boku yedik şu an. Büyük ihtimalle yedik hatta diyeyim. O zaman şöyle yapacağız biz. Ağaç çekeceğiz buraya. Canımız takır tukur gidiyor yani. Baktığın zaman bak eleman çıkıyor gidiyor. Çıkıyor gidiyor. Abi ama şöyle diyeyim. Yani şu üçlük alanla bizim bir bok yapmamız hiçbir imkanı yok yani. Galeri diyor en cons. Güçlendirmeler açılsın. Ama fazla istiyor işte bu da.
Öyle bir oyun diyelim. Olsun. Güzel bir oyun. Hadi bir tur daha deneyelim ya. Tam boss fight'e gidemeyeceğimi biliyorum. Su üret abi sen direkt buradan. Suyu fazlaca üret. Ürettin mi? Bak şimdi. Bize ne lazım buradan? Ben buradan bundan alayım. Yavaştan da bundan kasmaya başla köşeden. Birebir. Hepsinden birebir. Tamam. Hemen demolition tree ek oraya. Hazırda iki kişi bulunsun. Sonra hemen buradan odunları kasmaya devam edelim. Şu an taktiği bir tık daha çözdüğüm gibi bir şey. Suyu sallayın abi. Biz buradan yemekte kasalım biraz. Bir tane goblin. Onu da tokatlarsınız diye düşünüyorum. 8, 50 canı var. Vuramaz o kadar fazla. Buradan ne geliyor bize? Bunların istekler fazla. Bunun daha iyi bana göre şu an. Gold mine eyvallah. Bir tane ikilik koy, ikilik koy abi. Birebirlik koy yeter. Yoksa hiç gerek yok gerisine ya da buraya dörtlük koyacağız yani. Yapacak hiçbir şey yok. 4 tane daha böyle bir eleman tiplemesi geldi bize. Tamam şimdi. Bunu sat buradan. Buraya bir tane daha ev koyabiliyor muyum? Hayır, koyamıyorum. O yüzden bir tane daha bundan koyacağım. Hatta bir tane daha bundan koyacağım. Böyle koysam şu an. 2 tane daha üretebiliyor muyum ben? 6 kişilermiş zaten elemanlar. O yüzden şimdi bir marketi üretmem lazım benim. Bunu trade diyeceğiz biraz. Bunlar biraz ön tarafta uğraştırıyor elemanları işte. 45 tane gold alırsam bana şu an hiç gerek kalmaz ona. Yani direkt şunu koyarım, olur biter buraya.
Gold kasıyor muyum? Kasıyorum. Yeterli mi? Yeterli. Baktığın zaman. Bir kişi ölmüş mesela. Aa, bassana eleman biraz. Evet, tahıl lazım sana, bir dakika. Bir tane daha kır. Bak ben şimdi anladım oyunun mantığı. Çözdüm bir tık daha. Böyle yapacağım şimdi. Bizim 8 kişilik elemanlık grubumuza hemen bir 4-4 daha gelecek. Buradan ne istiyor? Ya tabi bunu yapmaktansa Militia var. 8 hasarlı 140 canlı bir eleman. Bunun ölümsüz yani, anladın mı? Ben o yüzden bunu alacağım, buraya koyacağım. Bakayım ne istiyor bizden? Buradan böyle istiyor. O zaman bizim şöyle bir hareket yapmamız lazım. Black Sheep Barn. Ya abi gerek yok. Dönüştür abi bunu. Buradan hemen birkaç tane daha eleman bas. Tamam. Devam. Biz kasılmaya devam. Bakayım şu an bir su üretimine devam edebiliriz. Edelim hemen buradan. Hem biraz düşünelim. Bizim eleman sayımız nasıl durumda? İyi durumda şu an. Acil bir durumda üretebiliyor muyum? Üretebiliyorum. Hadi bakalım. Bu turda alırsak demektir ki biz bu sefer yapmayı başardık bunda. Trader diyor. Battlefield savaş alanında işte %2 boost alıyor. Can boost'u ve 3 damage boost'u veriyor falan filan. Buradan ne çıkıyor bize? Fazla şeyler çıkıyor. Bunu ama alabilirim bak. Bunu aldım diyelim. Clay lazım bize. Clay'e hiç gerek yok. Hunters diyor. Hunters'ı da alabilirim. Buradan ne verebiliriz? Hunters ne abi? Hunters'ın olayı ne? 10 tane tahıl diyor. Buradan bir hemen eleman neredesin amına? Trader ki? Nerede ki trader? Heh, burada. 50 de şey aldık. Tamam. Hunters'ı alabiliyor muyuz? Hunters. Yapıştır abi Hunters. Hatta biz bunun bir alanını arttıralım diyeceğim. O yüzden şöyle yapacağım. Hem odun hem şey kasalım. 5 odun kasıyoruz her seferinde.
Şöyle yaparsam bundan kasacağız. O yüzden şöyle yaparım. Bayağı bir fazla kasmış oluyoruz tekte. Şöyle yapayım hatta ben olursa Hunters veririm. Avcı benim daha çok işime yarar. Sonunda. Heh. Bunu selectle abi. Buradan kristal veren bir şey var mı? Var da. Big Well daha iyi ya burada benim için şu an. Kristal ver abi. İşte daha %5 hızlı çalışma falan filan olayları var. Bu Wall Booster diyor. Bunu koy abi. Goblin koy. İki tane de bak bunların yanına iki tane bunu koyabilirim ama diğerlerinin yanına fazla bir şey koymak istemiyorum. Yok abi 100 tane biz direkt şeyi alalım yeter. Daha hızlı çalışıyorlar baktığın zaman. Hemen bir demolish diyelim buna. Bir de su üretelim yandan yana. Buradan da üretim artıyor. Bakıyorum. Bizim clay hemen abi bunu buradan alacağım. Bunu buraya koyacağım. Buradan bir şeyler üretsinler. Üretim yapsınlar yani, anladın mı? Hemen buradan suyu çıkart abi. Buradan ne üretebiliriz biz? Bunu üretebiliriz. Ha, bu iki tane oluyormuş pardon. Abi bir tane daha odunluk iyi giderdi burada. Ama bizim eleman sayımız bayağı düştü. 4 taneyle buraya destek atacağız. Ne üretebiliyoruz burada? Su karşılığında bence iskelet ordusu üretmek iyi. Bir de şu açıdan da bakıyorum. Hemen bunun yerine de bir tane. Nerede lan bizim şeyler? Kırıldı mı? Gitti mi? Yo. Ana yok oldu lan. Üret abi, üret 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 üret. Yoksa gideceğiz. Gideceğiz yani şu an. Baktığım zaman. Red Eye diyor. %5 hızlı çalışırlar ama sanki bir tık yavaş çalışıyorlar be. Bunun canı niye 300 abi?
Bizim bir tık daha eleman basmaya odaklı gitmemiz lazım. Bomb pit iyi gider. Bu kadar şeyimiz yok abi. Abi biz niye şey üretemiyoruz ya? Bunu salla buradan kaldır abi. Marketçilik işi de dönmüyor. Hani biz en iyi şu an odun kasarız yani buradan. En iyi odun kasabiliriz. Bakayım. Abi yok şey üretemiyoruz ya bildiğin. Hunter yapamıyorum yani durumdan dolayı, şu an yaşadığım durumdan dolayı ben bunu yapamıyorum. Zaten bayağı ilerledik yani. Seviyemize göre iyi ilerledik. Beşe meşe çıkartırız da abi. Yok. Hani bunlar ne abi? Continue diyorsun. Devam ediyorsun da. Bize özellik özellik de yok. Abi yok yani. Şu an hiçbir şey üretemiyoruz. Bunun üretimi ne kadar? Su karşılığında üretebiliyoruz bunu. Ama alamayacağız gibi. Bunların canı az. Fazla vuruyor ama canı az yani. Bu 150 canı var yani elemanın. Hadi abi ver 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 bize. Aa bu nasıl bu 30 cana geri çıktı? Aa can basıyor elemana. Can basma ama lütfen. Zaten zor durumdayız. Kilit oldu <laughs> bura. Bir tık. Kilitlendi. Marketi satma. Bunu sat abi. Diğer atak da başlıyor zaten. Yok yapamayacağız şu an gidişatta.
Ya biz knockout yani. 133 hafta dayandık. Öyle düşünelim. Ama daha da dayanıyoruz aslında baktığın zaman. Bir tur daha geliyor büyük ihtimalle. Hoppa. Bunu aldık buradan. Bunu böyle yapıştırsak. Tokatlamadan bir iki tane daha eleman üretip yok, hiçbir şey yapamayız. Hepsinin 200 canı var. 600 bayağı bir canı var yani bunların. Olsun olsun. Defeat ettik ama 9 tane aldık. Geliştirmeler de var burada. Geliştirmelere baktığımız zaman 30'la başlıyoruz falan filan. Spell'le başlıyoruz. Yani bunu alabilirim. Bir de bunu alabilirim baktığım zaman. Kırmızılarda da ana çok fena şeyler varmış aslında burada. Ben niye direkt sarıdan başla baktım ki? Neyse olsun. Oyun böyleydi. Devamını isterseniz yorumlarda belirtin, yeterli olur. Görüşmek üzere.